Merhaba, Siemens TIA Portal ile P L C'ye bağlanma, I P ayarları, program yükleme, program çekme ve içerisindeki programın güncel olup olmadığını sorgulama yapacağım. Bu video yeni başlayanlar ve bilmeyenler içindir arkadaşlar. Öncelikli olarak yeni bir proje oluşturup açıklama kısmına projemi oluşturuyorum. Add Device kısmından P L C'mi seçiyorum. Kontrol kısmına gelip ben şu an kullandığım P L C'nin kodunu biliyorum arkadaşlar. on iki on dört C. Eğer siz bilmiyorsanız bilinmeyen seçeneğinden buradan P L C'nizi bulabilirsiniz. Kendisi otomatik olarak kodunu bulacaktır ve bağlı olan modülleri. Ama ben bunu program karşılaştırma kısmında size göstermek istiyorum. on iki on dört C D C D C bir A G kırk P L C'm. Tamam diyorum. P L C'mi ekledim. Arkadaşlar şuradan Ethernet adresinden ayar, e, I P adresine bakıyorum. Şu an yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir. Ben bu adresi istediğim gibi değiştirebilirim. Yine aynı şekilde bağlantı yapmadan önce bilgisayarımı da şuradan herhangi bir adres verebilirim. Bu adres yine sıfır bandında olması gerekiyor. Örnek olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır. Burayı bir yapıp P L C'yi iki, eklediğim paneli üç, eklediğim servoyu dört, beş, altı şeklinde devam edebilirim. İstediğiniz gibi buradan I P ayarı yapabilirsiniz. Ben şu an yine otomatikte bırakıyorum. Burada gördüğünüz gibi şu an yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır iki yüz kırk bir olarak bilgisayarıma bir adres verdi. Şimdi arkadaşlar P L C kısmına tıkladıktan sonra programı yükle diyorum. Yani bağlan diyorum. Buradan Ethernet, buradan da Ethernet kartımın seçiyorum. Siz de kendi bilgisayarınızdaki Ethernet kartını seçeceksiniz. Aramayı başlat diyorum. Burada gördüğünüz gibi şu an P L C'm run'da. Ben daha önceden buna bir program yüklemiştim. Flash L E D diyorum. Gördüğünüz gibi şu an bağlantı tamam. Şu an seçtiğim bu projeyi P L C'ye gönderiyorum. İçerisinde farklı program ve bloklar vardı.
Bunlar için benden senkron etmemi ve P L C'yi durdurmamı isteyecektir. Tamam diyorum. Üzerine yaz diyorum. Gördüğünüz gibi hepsi mavi tik oldu. Tabi sıfır bir P L C'de sizden senkronizasyonla ilgili yine bazı ayarlar yapmanızı isteyecektir. Finish dedim. Şimdi arkadaşlar P L C'me online oluyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun, sıkıntı yok ve bağlantımı gerçekleştirdim. Şimdi arkadaşlar basit bir program yükleyelim. Fonksiyon blok ekliyorum. Otomatik olarak numara vermesini istiyorum. Manueller olarak ismini değiştiriyorum. Tamam diyorum. Bu fonksiyon bloğu arkadaşlar main blok içerisinde main içerisinde çağırmam gerekiyor. Bunun için sürükle bırak yapabilirsiniz. Tekrar manuellere geldim. Benim sistemimde şu an P L C'ye bağlı bir çıkış ve bazı butonlar var. Bunlar için bir P L C tag listesi oluşturalım. Girişler diyorum. Çıkışlar diyorum. İlk butonum acil stop. Adresi sıfır sıfır. Otomatik olarak kendisi verdi. Stop butonu. Arkadaşlar şu an kullanacaklarımız bunlar ama ben bağlı olan hepsini girdim. Bir sonraki uygulamaları da yine bu örnek üzerinden devam edeceğim için tag listemi şimdiden oluşturuyorum. Çıkışlarda da sadece bir çıkışım bağlı ve buna da lamba diyebilirim. Adresini buradan değiştiriyorum. Bundan sonra her ekleyeceğim çıkışı sıfır bir olarak devam edecektir. Projemi kaydettim. Yüklemeden önce manueller kısmına gelip Start butonu varsa Lambayı aktif et diyorum. Programı yüklüyorum. Bağlantı tamam. Şimdi Start butonuna basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi Q sıfır çıkışının aktif olduğunu görüyorsunuz. Stop Start butonundan elimi çektiğimde lambanın söndüğünü görüyorsunuz. Bunu da şuradan arkadaşlar tıkladığınızda buradaki bloğu online olarak bağlanıyorsunuz. Tekrar ekranı açayım. Butona bastım. Gördüğünüz gibi çıkışım aktif. Yine aynı şekilde burada da çıkışım aktif. Elimi çektim. Çıkışı kesti. Program yükleme kısmımız da bu kadar. Şimdi arkadaşlar program çekme kısmını göstermek istiyorum sizlere. Program çekme kısmında eğer P L C'niz farklı bir yerde, ulaşılamaz bir yerde ya da üzerindeki değerler silinmiş ise herhangi bir kimyasaldan veya çeşitli kimyasallardan dolayı şu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Örneğin buradaki projeyi sonlandırıp yeni bir proje oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar P L C'nin ne olduğunu, markasını, modelini ve kaç tane giriş çıkış modülü bağlı olduğunu bilmiyor isem yapmam gereken işlem Add Device kısmından şuradaki bilinmeyen, yani altı S yedi ile başlayan, yani en azından P L C'nin S yedi bin iki yüz olduğunu bilmemiz lazım ki bunu zaten görünüşü itibariyle anlarsınız. Fakat kodları dediğim gibi silinmiş ise buradan arkadaşlar P L C'mizi seçip tamam diyorum ve kendisi bana otomatik olarak P L C'yi bulacak. Detect diyorum arkadaşlar buradan. Ethernet kart ayarlarını yapıp aramasını istiyorum. Gördüğünüz gibi P L C'yi buldu. I P adresini ve P L C'nin kodunu buldu. Yine detect diyorum ve şu an otomatik olarak bu P L C'yi bulmuş olduk. Fakat henüz programı çekemedik. Programı çekmek için de arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an program blok boş. Biz az önce içerisine bir tane manueller bloğu oluşturup yüklemiştik. Şu an gördüğünüz gibi bunlar yok. Bunun için de arkadaşlar yine buradan Online ol diyoruz. Online olduğunda gördüğünüz gibi P L C'nin içerisinde main block ve manueller bloğunun olduğunu ve bunların bizim şu anki mevcut yazılımımızda olmadığını söylüyor. Upload dediğim zaman içerisindeki programı, blokları, tagları benim P L C'me çekecektir. Gördüğünüz gibi şu an hepsi geldi. Main block içerisinde de yine manuelleri çağırmıştık. Hepsi bu şekilde geldi arkadaşlar ve şu an programa hakimim. Şimdi sorgulama yaptıralım. Sorgulamayı da arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şu an P L C programının içerisinde şuradaki bloğun olduğunu biliyoruz. Bu network şu an aktif bir şekilde içeride çalışır durumda. Ama eğer bu programı kaybettiysek ve önümüzdeki program, rastgele yazıyorum arkadaşlar. Adreslere, isimlere takılmayın. Mevcut programı kaybettik. Elimizde böyle bir program var ve bu programın güncel olup olmadığını bilmiyor isek yapmamız gereken işlem arkadaşlar yine aynı şekilde online olmak. Online olduktan sonra gördüğünüz gibi bize main blokta herhangi bir değişiklik olmadığını ama manueller kısmında bu fonksiyon bloğun değişik olduğunu, gördüğünüz gibi burası çift renk, değişik olduğunu söylüyor. Sebebi de bizim buradaki eklediğimiz stop butonu. Burada ne yapmak istediğimiz bize bağlı. Eğer buradaki programı P L C'ye yüklemek istiyorsak aynı bu şekilde içine gönderecek ve burayı yine yeşil olarak aktif edecektir. Eğer ben programı P L C'den çekip buradaki kısmı güncel olarak kullanmak istiyorsam yapmam gereken işlem arkadaşlar manueller bloğunu upload etmektir. Üzerine yaz diyorum. Gördüğünüz gibi şu an benim az önce eklediğim stop butonunu kaldırdı ve burayı yeşil yaptı. Tam tersi eğer programa yükle deseydim yine burası yeşil olacaktı ama stop butonu eklenmiş olacaktı. Burada içerideki programı çekip de sorgulama yapabilirsiniz ya da mevcut programla P L C'yi karşılaştırarak da sorgulama yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.